Olaylar, olaylar.
Söylemiştim sana, yakında çok şiddetli depremler olacak burada.
Biz de altında kalmayalım da.
Her şey kontrolüm altında.
Randevunuz olmadan görüşmeniz mümkün değil.
Ya çok önemli diyorum size.
Asım Bey çok yoğun.
Ya çok vaktini almayacağım, siz haber verin sadece.
Kim var danışmada? Niye bana haber vermeden ziyaretçi oluyorsunuz yukarıya?
Haldun'u ara hemen. Faruk Beylice'nin şahsına ve ailesine ait ne var ne yok bütün mal varlığının dökümünü yapıp masamın üzerine koysun.
Emredersiniz.
Ah Şükran, Asım Bey odasında mı?
Toplantıdalar Ender Hanım.
Faruk Bey geldi mi?
Henüz gelmediler. Hoş geldiniz Mira, nasılsınız?
Hoş bulduk Şükran Hanım, sağ olun.
Aa, babanız Asım Bey'in yanında toplantıda, Sude Hanım da henüz gelmedi.
Yok, ben onlar için gelmedim. Ender Hanım müsait mi?
Tabii, hemen haber vereyim.
Ben sadece günlük raporları bırakıyordum efendim.
Sadece sana verilen görevi yap. Yalakalık istemez.
Bir isteğiniz var mı efendim?
Hayır, yok.
Ya ben bir sıkıntı çıkacağını bilmiyordum. Herkese ait raporları dağıtıyordum. Bir tek Asım Bey'inki kalınca onunkini de vereyim dedim.
Tamam, bir dahakine onunkileri bana bırak. Ben iletirim. Sen bundan sonra odasına girme.
Ya özellikle girmedim zaten.
Tamam, neyse hadi. İşin olmadıkça ortalarda görünme. Bu aralar Asım Bey fazla sinirli.
Günaydın.
Günaydın. Aman Sedef Hanım girmeyin.
Ne oldu?
Babanız biraz gergin. Bir 5 dakika sonra girseniz yanına daha iyi olur.
Buradan bir hortum geçmiş belli.
Hem de nasıl? Selim Bey ve Ender Hanım'la toplantısı vardı. Yeni çıktı.
Anladım.
Ayrıca sen de ona karşı boş değilsin. Sedef'le aranızda geçenler yüzünden evliliğinden vazgeçtin.
Affedersiniz.
Hoş geldiniz Sude Hanım.
Merhabalar. Asım Bey içeride mi?
Çıktılar.
Anladım. Çok zor bir gündü değil mi? Yoğun, yorucu.
Her zamanki gibiydi. Bir farkı yoktu.
Öyle mi?
Evet efendim.
Yani neler olup bittiğini bana artık söylemeyecek misin Şükran Hanım?
Kusura bakmayın Sude Hanım ama gerçekten anlatacak bir şey yok.
Erdal Bey'le olan ilişkinizi şirkette henüz kimse bilmiyor değil mi? Asım Bey size o kadar güveniyor ki dinleme olayında bile sizden şüphelenmedi. Ona ihanet edebileceğiniz aklına gelmedi.
Lütfen Sude Hanım. O çok büyük bir hataydı. Erdal ona olan sevgimi kullandı.
Çok iyi biliyorum. Ama Asım Bey bunu öğrenirse sizi affetmez. Artık burada çalışmanıza imkan kalmaz. Ne burada ne de başka bir şirkette. Onun için lütfen aramızda bundan başka bir sır olmasın. Hı?
Ayrıca ölümünden sonra en büyük hissedar oğlu mu karısı mı şimdiden öğrenelim. Ona göre vakit geçirmeden hisse devri için teklifimizi yapalım. Sen bunları görüşmek için Yasemin Hanım'la bir toplantı ayarla.
Toplantı için en azından önümüzdeki haftayı bekleyelim değil mi efendim?
Cenaze yarındı değil mi? Hafta bitmeden görüşelim o zaman. Durumların netleşmesi herkes için yararlı olur.
Peki efendim. Daha adamın vücudu soğumadı, hisselerinin derdine düştü. Bir bardak var mı bana da?
Herkes nerede Allah aşkına? Ender gelmedi mi daha?
Son konuştuğumuzda hastanedeydiler efendim. Ailenin yanında. Sedef Hanım da onunla birlikteymiş.
Faruk da yok meydanda. Hey Allah'ım. Mithat Civanoğlu vefat etti diye yani biz de mi kilit vuralım şirkete? Bugün çok önemli gün. Hepsini ara.
Peki efendim. Hoşça kalın.